Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Oscar Çöllerde çok güzel ürünlerin yanında iki tane Charlie, Charlie Brown on compilation yapacağım. Bu diğerinden farklı olacak çünkü yanında bir tane daha ekliyorum ve Tuğba Sunar. Oscar çöllerde Su Macerası iki. Aa, çok sıcak, yanıyorum. Oscar çok sıcak. Aa, ha? Aa, burada bir damla düştü. Bir şey ne oluyor kardeş? Şimdi bir kalkalım hadi. Aa, bulut! Aa, yaşasın! Yağmur yağıyor. Neyse, e, şurada da kapı vardı. Şurayı doldurayım bari. Ha? Olamaz. Ha, bulut kaçıyor. Hemen yakalan gerek. Koş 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 koş. Ah! Koş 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 koş. Ay! Hadi yakalayacağım. Ah! Ay, elektrik çarptı. Evet. Şimdi şu aletimi kullanalım. Buradan inelim. Şu yeni bulduğum aleti kullanalım. İsmi su balotuymuş. Bakayım nasıl kullanılıyor. Bakayım. Nerede acaba? Aha burada. Ay, ay neyse. Ha, burada olmalı. Neyse şurayı kazayım. Kaz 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 kaz. Vay canına. Vay canına. Ağzım sulandı. Şimdi açayım. Şey bitti. Şimdi artık yola devam edebilirim. Burada artık ihtiyacım yok. Güle güle. Zaten İtalya'da bir sürü su var. Vay canına. Bunu nasıl buldu? Ben kendime su bulabilirim. Hadi. Haçi. Hadi. Hadi. Bir damla su gelsin lütfen. Ah, çok sıcak. Ah. Bir kaya kanala abone ol, abone ol, like at. Ah, şuraya koyalım. Oh, Oscar ne yapıyor öyle? Ha, burada. Ha, şurada bir şey olmalı. Su olmalı, kazayım. Ah, neler oluyor? Poppy. Ah, çok sıcak. Bak. Aa, bakayım su çıktı mı? Aa, su! Hemen içeri gerek. Aa! O gitti. Hmm. Neyse. Burayı sonra kazarım. Başka bir yer bulayım. Hı? Oo, az önce olan su çıktı. Hadi o çukura girelim. Atlayalım. Oh! Oy, bu birazcık yoldan çıkalım. Pıh! Ağzıma kum geldi. Hmm. Aa, burada olmalı. Ben kazarım. Koş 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 koş. Burada su çıkmadı. Buraya kazayım. Ha? Eyvah! Burada kartı gidiyor. Neyse şey kullanayım bak. Tamam.
Ay gagam. Bakayım. Buradan su çıkmadı. Hmm, su nerede olabilir? Ha? Merhaba Oscar. Onları almak gerek müsaadenle. Ya bıraksana benim boynumu. Merhaba. Hayır. Al bakalım. Ah. Git bakayım. Ah. Ah. Ha, o benim hakkım. <laughs> Çok komik. Ha? Hey günüm. Canım yanıyor. Yapma. Öldür Bobby. Hadi. Uh, uh. Ha, buldum. Ah. Bak. Şimdi burası Oscar. Ah. Ha? Hadi fırlatalım. Evet. Hayır, hayır, sakın yapmayın durun. Üçü fırlatacağız. Bir, iki, üç, hayır. Aa! Hmm, burada bir yerlerde olmalı. Aa, şuraya çekiyor. Evet, biz de gidelim. Hı, Küreklerden kazmaya başlayın. Muhteşem olacak. Bakalım. Bu nereye oluyor? Deprem oluyor sanki. Ah! Ah, gözüm, çenem. Ha? Oh, su! Yaşasın. Şimdi onu edeceğim. Hadi, hadi kafam. Sok soktum. Süperlin. Hadi, uzanamıyorum. Oh. Çıkartayım. Ay, kafam sıkıştı, olamaz. Hayır. Oh. Hadi, bunu yapabilirim. Ah, hadi su. Ah. Ay, çıkamıyorum. Oh. Ha, burada içebilirim. Evet. Ork, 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 boğuluyorum. Nefes alamıyorum. Yardım edin. Allah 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 Allah, hayır. Ah, çıkamıyorum hadi. Ah, ah, ne zaman güveneyim ha? Neler oluyor? Aa, su bulamadık. Ha, o ses ne? Cam sesi. Aa, su. Ah, ah. Oy, su aldım. Ah, ah, ay, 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 ah. Yakalayın. Beni bekleyin. Ha, hatırımız nereye geçti? Hadi oradan kurtulmalıyım. Olamaz. Yakalayın. Eyvah, geliyorlar. Ay, ne yapacağım? Ay, kaçmam gerek. Aa! Yol buluyor. <laughs> Kaçmam gerek. Daha hızlı olmalıyım. <laughs> Yakalayın. Koşun. İmdat. Oo, evet. Ah, oh, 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 oh. Aha, yakaladım seni. Şimdi oynayacağım. Hadi. Vay, bisiklet kopuyor. Hayır, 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 hayır. Ha, kamyon geliyor. Çekilin. Yakalayın. Oh, ucuz kurtulduk. Kurtulduk. Evet, şimdi ilerleyelim. Siz çıkarmalıyız hadi. Tutun Poppy. Hadi dikkat et, bir yere çarpacak. Merak etme. Güzel tren. Dü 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 dü. Oh!
Su, su nerede? Ha? Su nereye gitti? Ha? Çok kaldı. Onu çekiyor. Ben tutuyorum. Hadi. Ha, tutamıyorum. Hadi çek. Başım dönüyor. Hadi. Ay boynum. Ay. Oh. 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 Oy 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 oy. Oy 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 oy. Hadi Bobby elimi tut. Hayır. Hayır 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 hayır. Aa! Bize suyu kurtardım. Bunu su geliyor. Ha? Olamaz. Aa! Aa! Ha? Aa! Bir yere düşmüşüm. Harika. Şimdi istediğim kadar su içebileceğim. Hemen içeri girmem gerek. Çok güzel. Hemen geleceğim. Ah! Arkadaşlar şimdi Charlie Brown'un eski videosu videosu Iron Compilation'ına bir daha bakacağız. Daha sonra da Snoopy Gamejora'ya Compilation var. Evet arkadaşlar. Şimdi iyi seyirler. Ben de ben de ben de ben de onların taklidini yapacağım şimdi. İzleyin ve öğrenin. Önceki video gibi. Hey! Oh! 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 Ah!
Did anybody get the license number of that truck?
Bir Nisan. Ah! Ah! Ah!
Then you can ask me to a movie and we can sit together.
Ah! I'm a kiss my girl. Ah! Ah!
Ugh! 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 No plug for the amplifier?
Oh!
Electricity?
Oh, Daddy! Oh! Oh! Og! Ah! Ah!
I decided to say a few words about the Great Pumpkin.
Og!
Charlie Brown is in love.
Oh!
And dear
Little red-haired girl.
how I've longed to meet you.
Oh!
National Eliminations
Spelling bee. Ah! B E A G E L. Beagle. Ah! Og! Og!
Nothing to be frightened about.
Og!
If you want a wallet, why can't you just go to the store and buy one?
Attention! Attention!
Oh, no! Ooh, ow! Ooh, ooh, oh, ah! Oh, good grief! Oh, no! Ah!
Og! R! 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 R!
What do you two want? Ah, good
Good grief!
Ah!
Oh! I'm ready, ready!
Ugh!
Ashes to ashes and dust to dust. The proof of the pudding is under the crust.
On! On!
Your money or your life, you dirty rat!
On! Ah! Ding dong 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 dong. Ah! On!
This is ridiculous.
Yell at it, Charlie Brown. You stupid tree! Let go of that kite. Now grab it and shake it.
Now catch it!
Ah! Why do you do everything I tell you?
Ah!
Ah!
Murder my what?
Ah! Arrgh! Marcy, you've made egg soup! Ah! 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 Oh, good grief! Ugh! Ugh! Quit pushing! Ah!
On!
This is it, Linus. This is where we're going to stay.
On!
Oh, no!
Ah!
The raft, Chuck! Don't miss it, Chuck! Swim for it! Get it, Charlie Brown! You blockhead!
Ah!
You missed it, Charlie Brown! You missed it! We lost the race! Ow!
Ah!
After all these years!
Ama demek ki Ah! Ah!
This time I'm gonna kick that football clear to the moon!
Ah!
Somehow, though, I've missed the symbolism.
Ouch!
No!
Ah!
This is too important a game. She wouldn't dare pull that ball away.
Ah!
This time, I'm gonna kick that football clear to the moon.
Ah!
She really slipped up this time.
Arg! Oh no! Arg! Oh! Arg!
This year, I'm really gonna kick that football.
Arg!
I'm gonna kick this ball all the way to the moon.
Arg! Arg! Arg!
Happy Arbor Day!
Ah! Ah!
It won't work!
You're out! Ah! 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 What the game is Grandma Charlie Brown? Ah! Oh!
Well, we lost the first game of the season again. I shouldn't let it bother me, but it does.
But it does.
We always seem to lose the first game of the season and the last game of the season.
Na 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 And I go
Games in between.
Arkadaşlar şimdi de Snoopy, Snoopy'nin G majör anklarına başlıyoruz. Bu arada G majör, G majör nedir, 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 nedir cevabını yorumlara yazın, olur mu? Cevabın ne, ne, G majörün ne olduğunu yorumlara yazın. Çünkü Snoopy'yi ben de taklit edeceğim. Hazır olun. üç, iki, bir. Roar! R! Roar! R! Roar! Ah! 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 Roar! R! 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 Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.